Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Ee, yeni bir ürünle karşınızdayız. Bu ürün e, I, e, kurban kesimi yerlerinde I demirlerin üzerinde e, gidebilecek sistemler bunlar. E, bu sistem şimdi şöyle, bu kanca dönüyor. Kanca dönüyor. E, hareketli bir kanca. Bu kancanın şurasında ve şurasında şu ortayı açabilecek ayar yerleri var. Şu ortaya mesela siz kendinizin bir özel şeyi var. E, ığınız var. Ya da ne bileyim herhangi bir şey var. Buradan e, şeyi ayarlayıp e, değiştirebilirsiniz. Bu şu anda şu gördüğünüz sistem yüzlük ığ'ya kadar e, kullanabileceğiniz bir sistem. Bunlar bu şekilde, bak dikkat ediyorsanız, görebiliyorsanız dönüyor. Yüzlük ığ'nın üzerinde bu i'yı i'nın bir başından bu tarafa giriyor ve istediğiniz şekilde hareket ediyor. Bu ürün artık bizim sitemizde mevcut. Kendi stoklarımızda da mevcut. İstediğiniz kadar bu ürünü biz size gönderiyoruz. E, paslanmaz ürün. E, gayet sağlam, e, çift kancalı. Bu çift kancalısı. Ondan sonra bir de bunun aynen bu şekilde tek kancalı olanı da var. Aynı yine yüzlük i'ya kadar kullanabiliyorsunuz bunları. İkisini de yüzlük I olaraktan kullanıyorsunuz. Ee, şey yaparken, sistem yaparken, çalışırken size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şuralarda yine şeyleri var, ayar yerleri var. Bunu açarsın, bunu açarsın. Yüzlük, iki yüzlük, yüz ellilik i'lara da e, ufak değişiklikler, eklemeler yaparaktan kullanabilirsiniz. Ama şu andaki bizim size bu gösterdiğimiz yüzlük I, şu arası yaklaşık bir nokta iki santimlik falan arada mesafe var. Yani yüz santim. Şey, yüz on milim. on milim genişliğinde burası. O da yüzlük i'lar için gayet rahat oluyor. Şu anda size söyleyebileceklerim bu kadar. Bu ürünlerden elimizde, stoklarımızda var. İstediğiniz kadar gönderebiliyoruz. Stoktan teslim. E, kurban halkası nokta com sitemizde de bunların e, satışları, siparişlerini verebiliyorsunuz. Oradan istediğiniz kadar göndeririz size. E, en geç bir gün sonra, cumartesi pazar haricinde normal şartlarda bir gün sonra kargoya veriyoruz. E, eğer sipariş vereceksiniz, lütfen geciktirmeyin. Bayrama yaklaştıkça kargolar yoğun oluyor. Ondan sonra da ürünleri gönderemiyoruz. İnsanlar mağdur oluyor, ulaşmıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar görüş, e, görüşmek üzere.